Herkese selamlar. Gülo'nun evine, mutfağına hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gülo mutfakta, Gülo çok güzel bir tarifle karşınızda. Tabii ki yapıp deneyen, yiyen arkadaşlarım gerçekten beğeneceğine çok eminim. Ve buna da bütün kalbimle inanıyorum. Şöyle fırında çok güzel bir mücver yapacağım, sebzeli. Malzememizde neler var? Patatesimiz var 4 tane, 4 tane kabak, biraz yeşil soğan yani taze soğan. Havucumuz var 3 tane. Doğramış olduğum nane, dereotu, maydanoz var. Baharatlarımız toz biber, karabiber, pul biberimiz var. Biraz burada un koydum, işte unum var. Bir adet yumurta, yağı, tuzu. İşte bu kadar. Hem sohbet edelim hem de mücverimizi yapalım diyorum. Evet. Bir yandan da çok acelem var. Yalan değil. Bugün yeğenimin kına gecesi var. Ama tabii ki ben bu videoyu akşam yüklerim. Şimdi erkenden dedim mücverimi yapayım, hazırlayayım, pişireyim. Akşam eşim geldiği zaman alsın, hazır bir şekilde yesin. İşten geldiği zaman uğraşmasın. Dolapta da biraz yemeğim var. Dedim artık ısıtır yersiniz dedim. Az bir şey de çay demlersin. Çünkü benim eşim çaycı. Artık bugün hazır çaya gelemeyecek maalesef. <laughs> Çünkü Gülo bugün yok. Şöyle patateslerimi rendeleyeyim canlarım benim. Çok güzel oluyor. Kimisi patates koymuyor, havuç koymuyor. Sadece böyle işte yeşil soğan, kabak, salatalık rendeleyen de var. Bu şekilde yapıyorlar ama benim yaptığım tarif daha güzel. Yani ben yapıyorum diye demiyorum ama tarifim gerçekten çok güzel. Lezzeti de bir o kadar harika. Hem dedim canlarımla sohbet edeyim hem de dedim mutfakta zamanın nasıl geçtiğini anlamayayım dedim. Vallahi billahi. Bu arada Anadolu Kavağı'nı, o Boğaz'daki yalıları falan hep çok beğenmişsiniz. Yuşa Hazretlerine gittim. Hepimiz için dualar ettim. Oradan Arif ablam da yazmış. Yuşa Hazretlerine gittiğin zaman bana da dua et diye. Ablacığım ben zaten cümlemize dua ettim. İyilere de dua ettim, kötülere de dua ettim. Hepimize, iyilere Allah'ım, yani kötülere Allah'ım. Kötülük yani akıl fikir versin diye dua ettim. Çok dualar ettim. Hepimiz için. Allah'ım inşallah kabul eder. Kabakların Kabuklarını soymuyorum ben. Güzelce yıkadım. Çünkü sulanmasın diye. Kimisi böyle kabağı rendeleyip suyunu sıktırıyor. Ama ben şimdi bunu taze taze hemen fırına vereceğim için öyle sulanmayacak. Ve kabağın suyunu da sıktırdım. Zaten bir vitamini kalmıyor patatesin kabağın. O yüzden suyunu asla sıktırmayacağım. Böyle taze taze rendeleyip hemen fırına. Sizler ne yemeği yaptınız? Geçen bir izleyicim yazmış, ben karnıyarık pilav cacık diye. Karnıyarığı da çok severim. Ay dedim abla, vallahi canım çekti dedim. Artık benden büyük mü küçük mü bilmiyorum ama en kısa zamanda benim de bir karnıyarık gerçekten yapmam lazım. Yanında güzel bir pirinç pilavı, bir de cacık. Oh mis gibi vallahi billahi. Çok güzel yorumlarınız var canlarım, destekleriniz var. Yorumlarımız az ama özü sözü güzel olan insanlar, kalbi güzel olan insanlar gerçekten yorumlarınızı yapıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Yuşa'dan geldiğim günü bir arkadaşla telefon görüşmesi yaptım. Hem rendeleyeyim hem de sohbet edelim. Bana bir kısa video, short mudur, short mudur nedir <laughs> onu da söyleyemiyorum. Short herhalde. Her neyse bir video izlettirdi. Ay size yemin ediyorum canlarım. Biliyorum ki eminim gerçekten sizin de mideniz bulanmıştır. Şöyle bir yorumlarını hatta göz attım. Gerçekten hiçbir şekilde o insanın kanalı sayfamda yani YouTube'da hiçbir şekilde çıkmıyor. Çünkü tamamen kökten engellediğim için hiçbir şekilde görmek, izlemek istemiyorum. Tövbe yarabbim, yüzünü gördüğüm zaman şeytan gördüm zannediyorum. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Çünkü onun o maskotları, onun o tutarsızlıkları, yani o kısa videoyu izledim ya, o çocuğunun işte, ay söylemek daha istemiyorum, terbiyem müsaade etmiyor. Harbiden midem kalktı ya. O nasıl bir ana, o evlat nasıl bir evlat, nasıl müsaade ettiniz? Ay yani hiç mi utanmıyorsunuz siz ya? Gerçekten hiç mi utanmıyorsunuz? Hiç mi utanma, arlanma kalmadı artık sizde, ben bilmiyorum. Allah sizin gibilerine hidayet versin, akıl versin, fikir versin.
Midem kalktı vallahi. Ondan sonra bir video daha gözüme çarptı. Ay o yavrucak kız çocuk öyle deterjanı elinde doldurmuş. Deterjanı yerleri hortu. Ay öyle yok ya yok. Temizlik desen temizlik yapmayı bilmiyor. Yemek desen yemek yapmayı bilmiyor. Allah'ım ya Rabbi. İşte böyle soytarılıklar peşindeler. İnsanları dolandırmanın peşindeler. Yazık o çocuğa, o kız çocuğuna yazık. Deterjan oynuyor. Yemin ederim o kızın gözleri yanmadı mı, zehirlenmedi mi ya? Yazık, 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 çok yazık. Çok yazık, çok yazık. İnsanlık bitmiş gerçekten. 3 kuruş para kazanacağım diye insanlık gerçekten bitmiş. 3 adet de havuç rendeliyorum canlarım benim. Zaten rende işi bitti mi de fazla bir şey kalmıyor artık. Şöyle havuçlarım böyle parçalandı. Dış kabuklarını soyarken dış kabuklarını temizledim. Sadece kabakların kabuklarını soymadım. Ben bunu geçenlerde de yaptım ama hiç videosunu çekmek aklıma gelmedi. Tabii o esnada işten gelmiştim. Alelacele yapmıştım ondan. Ama çok güzel oluyor. Dedim bugün de paylaşayım, yapayım dedim. Çünkü herkes bu şekilde yapmıyor. Tabii yapanlar da var, yok değil. Mesela kuru nane katmayacağım ben buna. Taze nane katacağım canlarım. Taze nane doğradım. Maydanoz. Bir de dereotu doğradım. Şöyle ufak bir kaya bayağı bir doğradım tepeleme. Bolca yeşil soğan. Tam bir sebze yemeği. Mis mis. Çok da kolay, pratik. Bir adet de yumurta yeter, bir tane yumurta. Kollarım ağrıdı. O vallahi doldu bak bu. Rendelemeyi bitirelim. Bittikten sonra da rahat rahat. Aha, havuç da şey yaptım yere. Neyse temizlerim. Evin işi bitiyor mu ki? Asla bitmiyor. Şu rendem çok güzel. Çeyizlik rendem. Daha tencerelerimde takımdı bu. Ama rendeleme yerine hiçbir şey olmadı canlarım. Yıllardır kullanıyorum. Bir işte sarımsak falan rendeleme öyle küçük bir rende almıştım. O kadar. Normalde burasından da rendeleniyor da. Ama ben yine de aldım işte. Ellerimi bir durlayayım. Şunu da bir durlayayım.
Sonra da sohbetimizi edelim. Geçen akşam, yani geçen akşam dediğim şeye herhalde, tabii Anadolu Kavağı olan videoma birisi yazmış. Nilcan'la görüştüm. İşte dilin uzadı bilmem ne. Hayırdır ya? Bunu neye dayanarak diyorsun sen? Dengesiz. Dengesiz, bunu neye dayanarak diyorsun? Ay şunu da şöyle. Oradan da Güler diye bir arkadaşımız ve bir Leyla İnce herhalde. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir arkadaş herhalde. Çok güzel cevap vermiş onlara. Harika, bayıldım, bayıldım. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten çok da güzel savunmuşsunuz. Çok da güzel lafınız kapak olmuş onlara. İşte görüyorsunuz, birebir şahitsiniz. Saldırıyorlar yani gerçekten. Saldırmadan duramıyorlar. İlla saldıracaklar. Saldırmazlarsa olmaz. Olmaz, çatlarlar. Çünkü hazmedemiyorlar. Hazmedemiyorlar. Allah böylelerine hidayet versin, akıl fikir versin diyorum. Şimdi yeşil soğanları da ince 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 kıyıyorum canlarım ellerimde böyle. Eşime dedim makarnam yok, pilavım da yok. Dedim makarna yapayım mı yanına? Yok dedi, gerek yok. Çünkü yemeğim de var az bir şey. O yeter dedi. Tamam dedim ben de. Okey dedim ben de. Teklif var, ısrar yok. Vallahi billahi bunu yemeden gideceğim. Artık akşam kaçta gelirim bilmiyorum. O zaman artık yerim. Yarın da Rabişimin oğlunun nikahı var. Ama maalesef gidemeyeceğim. Ona da buradan zaten telefonda da söyledim. Yavrularına ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ama maalesef canlarım aynı güne denk geldi. Benim de akşam yeğenimin düğünü var. Kız alma var. Erken gitmem lazım. Bir tane teyzeyim. O yüzden maalesef nikaha katılamadım. Kına gecesine de gidemedim. Misafirim vardı. O yüzden artık şu düğün haftası bir geçsin. O da biraz dinlensin. Allah nasip kısmet ederse halayla beraber Rabişimin yanına da gideceğim.
Bu şekilde. Yani aynı güne denk gelmesi gerçekten olmadı ama sağlık olsun, ne yapalım. Nişanına gittim ama nikahına maalesef katılamıyorum. Çünkü aynı gün dediğim gibi benim de yeğenimin düğünü var. Evet canlarım, yeşil soğanları da doğradım. Doğrama işini bitirdik. Elimi bir daha durulayım. Şöyle. Bunlar yağlı değil, bir şey değil. Şöyle. Bunlar şöyle. Şimdi ellerimi bir daha kurulayayım. Şimdi bir adet de yumurtamızı katalım. Şöyle yumurtayı kırdım, hazırladım. Sonra baharatlarımızı toz biber, karabiber, pul biber, biraz tuzunu. Vallahi baya baya dolu oldu. Herhalde öbürünü aktaracağım. Çünkü dolu dolu olsun. Bu kadar tuz yeter. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle şu bardakla, şununla çay bardağından biraz büyük olsun. Ayçiçek yağını katıyoruz. Bakın birebir yanınızda yapıyorum. Şimdi ne yapalım? Güzelce bir ben büyük kaşık hayatta kullanamam ama bu da o kadar aman aman küçük değil. Belki videoda küçük çıkabilir ama o kadar aman aman küçük değil. Şimdi şunu biraz harmanlayayım. Şimdi unu da katacağım. Çocuğu da eczaneye yolladım. Hepsini katayım ya zaten. Bir su bardağı kadar un yok burada. Bir çay bardağından biraz fazladır. Un da kattım. Aslında ben bunu elimle yoğursam, bakın hiçbir şekilde tırnaklarım yok. Tertemiz. Hatta düğüne gideceğim halde bile tırnak bırakmadım. Gerçekten tırnağı sevmiyorum. Aman düğüne gideceğim, tırnaklarımı uzatayım şöyle, yok. Yani sevmiyorum. Çünkü ben sürekli mutfaktayım. Hijyen çok önemli. Gerçekten hijyen çok önemli. O yüzden ben bunu güzelce elimde yoğuracağım. Evet. Şöyle elimde mıncıklayacağım. Böyle hepsini harmanlayacağım elimde daha rahat. Oh, elimin lezzeti de geçsin. Ya bunu eğer bekletirsem sulanır. Bekletmeyeceğim için hemen direkt fırına vereceğim için sulanma olmaz. Ama dediğim gibi bekletirsem gerçekten sulanma olur. Bu da hiç hoş olmaz canlarım. Tezgahım da temiz. Şöyle elimle güzelce harmanladım.
Az önce tepeleme doluydu. Şimdi elimle karıştırınca bakın yarıya indi. Çok gibi duruyor ama öyle de çok olmuyor tabii ki. Heh. Keşke yoğurma tepsime yapsaydım. Daha rahat. En azından dökülmezdi böyle. Hep döküldü. Tezgahım tertemiz. Tamam. Güzelce bitti. Şimdi ellerimi de yıkayayım, sabunlayayım canlarım. Şöyle güzelce fırında açalım. Hazırlayalım. Fırına verelim. Ne dersiniz? Süper olur değil mi? Harika olur vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ay elimden kayıyor vallahi. Peçeteyle açayım. Videoyu durdurunca şuraları şimdiden var ya sabunla hep sileceğim buraları. Azıcık durun. Şimdi ellerim yağlandığı için ellerimi sabunlayalım canlarım. Şimdi şunları da makineye atarım. Evet. Oldu da bitti maşallah. Ne kaldı? Pişirmesi kaldı. Ne yapacağız? Ekran karşılarında temizlik yapıyoruz diye evi yıkamayacağız. Ondan sonra şuna ben biraz daha sıvı yağ koyayım. Yemek yapamıyoruz diye soytarılık da yapmayacağız. Hünerlerimizi gösterelim lütfen. Gerçekten hünerlerimizi gösterelim. Soytarı kanalı değil, bilgi kanalı olsun. Güzelce tepsimi de yağladım canlarım. Oh, bakın. Bunlar hep şeye. Benimkisi fırın 250 derece. 250 derecede pişireceğim ben. Şimdi size ben tabii ki pişmiş halini de göstereceğim bunu. Fırını şöyle hemen şöyle bırakayım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Spatula. Geçen sene çok güzel bir ciğer yaptım. Onu kaynattım. Çok güzel et sote gibi pişirdim. <laughs> Demek ki çok güzel olmuş videom ki canlarım benim gerçekten. Vatandaşım biri benim yaptığım yemeğimin aynısını yaptı. Bu yemek yapmayı bilmiyor ki anca ondan bundan yemek tarifi çalar.
Çünkü yemek yapmayı bilmiyor, bilmiyor. Anca pancar pişirsin. Nerede onda o yemek kabiliyeti? Nerede onda o temizlik kabiliyeti? Ha ben de bak şimdi doğruya doğru. Ben de içme konusunda çok ama cahilim. Yani beceremem. Cahilim demeyeyim de beceremem. Bilmediğim için şişeleri deviremem. Gerçekten. O konuda eksinin eksisinde kalırım. Ama temizlik konusunda da 10 numarayımdır. O eksinin eksisindedir. Ben her zaman diyorum, kadın var, kadıncık var. Anne var, annecik var. Adam var, adamcık var. Evlat var, evlatçık var. Böyle yani. Evet. Gördünüz mü canlarım benim? Hı? Nasıl oldu? 10 numara oldu. Aslında var ya, piştikten sonra pişerken de bunun üstüne bir de kaşar rendeleyip dökeceksin canlarım. Onu öyle sıcak sıcak yiyeceksin. Ama ben bugün evde yokum. O yüzden öyle yapmayacağım. Ama siz arzu ederseniz pişmesine yakın, böyle kızarmasına yakın, şöyle üstüne de bol böyle her yerine kaşar peyniri şöyle rendeleyin koyun veya mozzarella peyniri. Bakın size bir tane daha püf noktası söyledim. Evet canlarım, bakın. Muhteşem, harika. Gülo yapar da olmaz mı ya? Öyle değil mi canlarım benim? Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Fırına mücverimizi veriyoruz ve verdik. Şimdi ben buraları bir temizleyeyim canlarım. Mücverimin tabii ki pişmiş halini de sizlere göstereceğim. Öyle sadece fırına sür, gerisini kapat videoyu Gülo. İster pişsin ister pişmesin. Maksat video demeyeceğim. Onun pişmiş halini ve servis tabağına koyarken de nasıl piştiğini hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum canlarım. Çok yakın bir zamanda tekrar bir kabak, neyse o da bende kalsın, tamam mı? Sonra çalıyorlar tarifimi, çalmasınlar hırsızlar. Tarifimi çalmasınlar. Ben şimdi var ya sizlerle konuşuyorum ama şuraları temizlemek için var ya <laughs> can atıyorum vallahi billahi canlarım benim. Ay iyi ki varsınız diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel yorumlarınız var. Harika yorumlarınız var.
Hepinizden Allah razı olsun. Hep beraber ilerliyoruz. Hep beraber sokak hayvanlarına destek oluyoruz. Gerçekten ben bunların hepsini videoda paylaşmıyorum sizlerle ama Allah'a inancınız olsun. Zaten bahçemin kedileri var biliyorsunuz. Sokaktaki hayvanlara da şey yapıyorum, veriyorum. Şükürler olsun Allah'ıma diyorum. Yani hepinizden Allah razı olsun. Ben şimdi buraları temizliyorum. Videoyu durduruyorum. Sonra da ne yapıyoruz? Pişmiş haliyle hep beraber bakıyoruz. Bakalım nasıl çıkacak. Ha, kimisi bir de kabartma tozu da katıyor buna canlarım. Ben hiçbir şekilde kabartma tozu katmıyorum. Katan da var. Hani böyle kabarsın pişerken diye. Hayır, ben kabartma tozu da katmıyorum. Karşıyım. Çünkü bu börek değil. Bu bir mücver yemeği. Şimdi havalar çok sıcak. Tavada kızartmak istemiyorum. Çok ağır oluyor. Ama bu şekilde fırında da çok güzel oluyor. Harika oluyor. Hatta tam bir su bardağı bile un değil yani. Böyle nasıl 1,5 su bardağı kadar bir de unu var. Bu şekilde yaptım. Zaten birebir tarifimi de gördünüz. Ne yapıyoruz? Soytarılık yapmıyoruz. Yemek yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Soytarılık yapmıyoruz. Çok güzel sohbetlerimizi ediyoruz. Bundan sonraki videomda bomba gibi geliyor. Çok güzel vloglar geliyor. İzleyin. Desteklerinizi bekliyorum. Bana şimdi biraz müsaade canlarım. Ben dediğim gibi hemen şuraları bir temizleyeyim. Ondan sonra tekrar. Evet. Mücverimiz hazır. Biraz dedim ılısın, ondan sonra da alayım servis tabağına koyayım dedim. Canlarım benim, mücver harika oldu. Bol sebzeli ve bakın hiçbir şekilde tepsiye de yapışmadı. Hani böyle demeyin ki Gülo sen o havucu patatesin suyunu sıktırmadın. Ben sıktırmayı sevmiyorum çünkü vitamini içinde kalsın diye canlarım. İşte gördüğünüz gibi servis tabağını da aldım. Biraz daha soğusun. Ben bu mücveri yiyeceğim. Vallahi düğünden geldikten sonra, kına gecesinden geldikten sonra yemeği bekleyemem. Yiyeceğim. Mis gibi kokuyor vallahi billahi. Evet canlarım benim. Videomu beğendiyseniz yorumlara sizi bekliyorum. Abone olmadan da geçmeyin diyorum. Abone tuşunu böyle basın. Bildirimi de açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Her şey gönlümüzce olsun diyorum. Kalalım sağlıcakla. Allah'a emanet olalım. Gülo'da kalın. İyi ki varsınız diyorum. Ne yapıyoruz? Yemek yapıyoruz. Soytarılık yapmıyoruz. Gördüklerimizin karşısında midemizde bulanmayacak, şokta olmayacağız. Böyle güzel güzel yemek tarifleriyle hep beraber bir aradayız. Oh, mis gibi vallahi yemeğim de hazır canlarım, bakın. Hiçbir şekilde dediğim gibi tepsiye yapışmadı mücverim. Allah'a emanet olun canlarım benim. Görüşmek üzere diyorum. Gülo'da kalın. Hoşça kalın.